Herkese merhaba, ben Merkür Bebe Ankara mağazasından Emre. Sizlere Easywalker Charley bebek arabasından bahsedeceğim. Charley yeni doğandan itibaren oturma ünitesinin tam yatı sayesinde isterseniz portbebe, isterseniz ana kucağıyla beraber bir kullanım sağlamaktadır. Oturma ünitemizin 3 farklı kademe pozisyonu bulunmakta. Dik, dinlenme ve yatış pozisyonu. Aynı zamanda bebeğimiz bize bakacak şekilde konumlanabilir. Burada yine dik, dinlenme ve yatış pozisyon fonksiyonlarını kullanabilirsiniz. Geniş bir oturma ünitesi bulunmakta ve kolayca silinebilen bir kumaş sistemine sahiptir. Tentemizin üst kısmında bir izleme penceresi bulunmakta. Aynı zamanda ekstra large olarak tentemiz uzamakta. Burada bir hava perdesi çıkmaktadır. Dört tekerleğinde süspansiyon sayesinde her zeminde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Geniş bir alışveriş sepeti bulunmaktadır. Yine size en uygun olabilecek sürüş pozisyonu yakalamak için tutma kolumuz dilediğiniz aralıkta konumlanabilir. Tutma kolu ve ön barımız tamamen deriden oluşmaktadır. Ana kucağıyla kullanmak için oturma ünitemizi çıkartıyoruz. Ana kucağı adaptörlerinden takıyoruz. Adaptörlerimiz universal olup tüm elit ana kucaklarıyla uyumludur. Bu video içeriğimizde biz burada Max ile gösteriyoruz sizlere. Ürünümüzü ana kucağıyla katlamak için tek yapmanız gereken ana kucağımızı çıkartıyoruz. Orada göbek kısmında bulunan kilit sisteminden bebek arabamızı rahatça katlayıp taşıyabilirsiniz. Yine açma esnasında yandaki kilit kısmından kurtarıp rahatlıkla tekrar ana kucağımızı takabilirsiniz. Portbebeğiyle kullanmak isteyen müşterilerimiz için portbebe adaptörleri ünitenin içerisinden çıkmaktadır. Yine tek elle rahatlıkla takılabilecek ve çıkarılabilecek bir sistemde olup tamamen bir beşik niteliğinde olup rahat ve konforlu bir sürüş sağlayacaktır. Yine portbebeğiyle çıkartıp katlamak da son derece kolay olur.
Easywalker Charley'i oturma ünitesiyle katlamak için oturma ünitesini kaldırıp yine göbekteki aynı mekanizma sisteminden rahatlıkla tek elle katlayıp taşıyabilirsiniz. Ve dik konumda kendisi direkt bulunabilir. Aynı zamanda Easy Walker'ın eşsiz bir aksesuar grubu bulunmakta. Yine Charley için kullanabilecekler telefon tutucu, bardaklık, atıştırmalık tepsisi, LED ışık farı. Bunları da aynı zamanda Charley'de aksesuar grubunda kullanabilirsiniz. Yine kışlık ayak tulumları bulunmaktadır. Bunları da yine hava şartlarına göre kullanmanız mümkündür. Easywalker Charley ile anlatacaklarım bu kadar. Easy Walker'ın diğer ürünlerini ya da Charley'i incelemek için sizleri Ankara mağazamıza, Caddebostan mağazamıza, merkürbebe.com web sitemize ve diğer yetkili satış noktalarımıza bekleriz. Hoşçakalın.